Bu videoda GamePower'ın fiyat performans kategorisindeki yeni kulaklığı Jin'i inceleyeceğiz. Jin değil bakın, Jin. Şimdi bu kulaklık tahminimce GamePower'ın yeni fiyat performans kralı oyuncu kulaklığı olabilir. Videoyu çektiğim tarihte fiyatı yüz seksen dokuz T L ve bu fiyatı sunduğu temel özelliklerden bahsedecek olursam ışıklı mışıklı elli milimetrelik sürücüleri var. Aynı zamanda sanal yedi nokta bir özelliği de mevcut. Kulaklık her zamanki GamePower'ın kutu tasarımıyla geliyor. Bunlarla canınızı sıkmak istemiyorum. Yok efendim kutu tasarımı şöyleymiş, yok böyleymiş. Bunları artık biz açtık arkadaşlar. Direkt özelliklerine bakalım. Kutunun arka tarafında R G B yazıyor gibi gözüküyor ama bu aslında rainbow aydınlatma. R B W olarak kısaltmışlar. Yani fotoğrafta görülen kulaklığın aydınlatmasındaki renkler sabit olarak kalıyor. yedi nokta bir sanal ses sistemi, işte efendime söyleyeyim gürültü engelleyicili mikrofon falan filan, bunları geçiyoruz ve ürünün kutusunu açıyoruz. İlk defa sizlerle birlikte açıyorum. Kulaklık nasıl bir performans verecek hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bakacağız, göreceğiz. Yeşil renkli kullanım kağıdı. Olur da oradan anlamazsınız diye ekstra bir kullanım kılavuzu ve kulaklığın kendisi çıkıyor. Öncelikle kulaklık gerçekten büyük. Elimin boyutuyla karşılaştırıyorum. Avucumun içerisini tamamen dolduruyor. Zaten kulaklıktaki sürücülerin elli milimetre olduğunu söylemiştik. Büyüklüğünü hissettiriyor arkadaşlar. Ben eğer kulaklık yuvarlak yapıdaysa biraz daha büyük olmasını tercih ediyorum. Bunun sebebi arkadaşlar, kulaklık büyük olduğu için kulağınıza taktığınız zaman herhangi bir baskı oluşturmaması. Ama eğer söz konusu kulaklık oval yapıdaki bir kulaklıksa direkt kulağımızla aynı şekilde olduğu için o kadar da büyük olmasına gerek kalmıyor. Zaten kulağımıza herhangi bir baskı uygulamıyor. Dolayısıyla kulaklığın büyük olmasını ben bir avantaj olarak sayacağım. Kulaklığın kafa bandı tasarımı zaten birçok fiyat performans kulaklığından alışkın olduğumuz otomatik olarak ayarlanan kafa bandı. Yani bunları ekstra olarak buradan ayarlamanıza falan gerek yok. Kulağınıza taktığınız andan itibaren zaten kafanıza göre bir şekil alıyor. Burada kullanılan derinin hissiyatı gerçekten başarılı. Derinin üst tarafına GamePower logosu işlenmiş. Kulak petlerine baktığım zaman normalden biraz daha kalın olduğunu söyleyebilirim ki kulak petlerinin kalın olması her zaman bir avantajdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Peki genel malzemesi nasıl? Elbette ki plastik. Kasasının sesini dinletmek istiyorum. Bu kasanın oldukça tok, oldukça güzel bir hissiyatı var. Mat bir yüzey tercih edilmiş. Bu yüzeyin rengi ise gri. GamePower logosu beyaz bir şekilde işlenmiş. Kulak petleri, kafa bandı, mikrofonumuz ise siyah. Yani kulaklıkta gri ve siyah renklere yoğunlaşıldığını görüyoruz. Bu da kulaklığa oldukça bence agresif bir hava katmış. Mikrofonu ortalama bir uzunlukta, ne çok uzun ne de çok kısa. Kablosunun uzunluğu ise oldukça yeterli. Bilgisayarınıza takmak konusunda bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Yalnız bu kısımda çok güzel iki avantaja değineceğim. Birincisi kumaş sarım bir kabloya sahip olması. Bir diğeri de üzerinde kontrol kumandası bulunuyor. Bu kontrol kumandası oldukça detaylı yapılmış. Hatta bu fiyat seviyesinde incelediğim kulaklıklar arasında en başarılı gözüken kontrol kumandasına sahip olduğunu söylemeliyim. Buradan ses seviyesini yükseltebiliriz, azaltabiliriz. Mikrofonu açıp kapatabiliriz. Kulaklığın aydınlatmasını açıp kapatabiliriz ve ekstra olarak equalizer ayarını değiştirebiliriz. Bu kumandaya sadece böyle bir ses kontrolü ekleyip geçilebilirdi. Gerçekten detaylı olmuş. Bunu beğendim. Şimdi gelin bir kulağıma takayım ve biraz ergonomisini yorumlayayım. Kulaklık kulağınıza zaten neredeyse hiç baskı yapmayan bir yapıda. Hem petler çok kalın hem zaten büyük bir kulaklık. E, kulağınızla bir temas söz konusu değil. Kafa bandı da yumuşak olduğu için siz bu kulaklığı uzun süreli kullansanız bile kulağınızda bir ağrı oluşturmayacak gibi gözüküyor. Açıkçası ergonomisini bayağı bir beğendim. Burada yapacağım tek eleştiri şu: kulaklığın boyutu büyük olduğu için kulağınızın arka taraflarında ufaktan boşluk kalabiliyor arkadaşlar. Mesela şahsen ben şu an kulaklığı taktığımda arkada ufak bir boşluk kaldı. Tam kapatmadı. Kafanız tabii ki büyükse tam da kapatabilir. Kulaklığın büyük olması ne kadar bir avantaj da olsa bazı yerler açıkta kaldığı için yalıtım konusunda dezavantaj oluşturabilir ki zaten bunu birazdan size göstereceğim. Şimdi kulaklığı hemen laptopuma takacağım. Zaten aydınlatması açıldı. Öncelikle aydınlatmasını yorumlayalım. Rainbow bir aydınlatmaya sahip ama dışarıdan baktığınız zaman tıpkı bir R G B aydınlatmaymış gibi gözüküyor. E, aydınlatmanın tek bir renkte olmasındansa bu şekilde rainbow olarak yapılması elbette ki daha mantıklı. Yalnız burada benim asıl dikkatimi çeken aydınlatmanın tasarımı. Çünkü dikkat edin, kulaklığı tamamen çevreleyen bir aydınlatması var ve bu aydınlatma incecik tutulmuş, oldukça çizgisel bir yapıya sahip. Hem daha sade gözüküyor hem de kulaklığın tasarımını daha çok ön plana çıkartıyor. Hani resim çizerken mesela bir resmin kenarlarına kontur eklerseniz daha da ön plana çıkar ya. İşte ben buradaki aydınlatmayı kulaklığın etrafına çizilen bir kontura benzettim. Mikrofonda da bir aydınlatma bulunuyor. Kumandası üzerinden mikrofonu kapattığınız zaman aydınlatma sönüyor. Yani mikrofonun açık olup olmadığını buradaki aydınlatma üzerinden anlayabiliyorsunuz. Kulaklığın kendi aydınlatmasını da kumandası üzerinden açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi gelelim asıl önemli noktaya, kulaklığımızın ses kalitesine. Hmm, şimdi bas kalitesinin öncelikle fiyatına göre iyi olduğunu söylemeliyim. Eğer fiyatla birlikte düşünmeyip genele yayacak olursak bu sefer de bas kalitesinin ortalama bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Taktığınız zaman uuu efsane basları var falan demiyorsunuz ama ya bu ne ya bas yok falan da demiyorsunuz. Gerçekten güzel bir şekilde alttan alttan basları vuruyor. Beklentiyi çok yükseltmediğiniz sürece gayet memnun kalırsınız gibi gözüküyor. Tiz seslerde nasıl? Hemen bir dinleyeyim. Yine aynı arkadaşlar. Yani basların kalitesiyle aynı, kulaklıkta Herhangi bir ses profiline yoğunlaşılmamış. Baslara kasalım, tizlere kasalım denilmemiş. Ama işte burada çok güzel bir durum var. Kulaklığın kumandasındaki equalizer tuşunu kullanarak ses profilleri arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Mesela baslı bir müzik dinlerken daha böyle basa uygun bir ses profilini aldığınız zaman gerçekten baslar daha belirginleşmeye başlıyor. Tizleri biraz daha geri plana atıyor. Örneğin farklı türlerde müzik dinlerken de yine buradan kafanıza göre istediğiniz equalizer moduna getirebiliyorsunuz. Yani bu kulaklıkla rahatlıkla filmde izlenir, müzik de dinlenir arkadaşlar. Peki kardeşim filmi müziği anladık, sen bize biraz oyundan bahset diyorsanız, yani zaten yedi nokta bir bir kulaklık. Testlerini yaptığım zaman yedi nokta biri gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Oyunlarda düşmanların nereden geldiğini anlayabiliyorsunuz ki zaten yedi nokta birin olayı budur. Mesela şu an ses arkadaşlar arkamdan gidiyor. Bakın şu an sol tarafımda, şu an sağımda. Yani bunları hissedebiliyorum rahatlıkla. Ses seviyesini çok abartmadığınız sürece de oldukça temiz bir ses veriyor bu arada. Bunu da belirtmeden geçmeyeyim. Ses seviyesi demişken hemen ses yüksekliğinden de bahsedelim o zaman. Şöyle bakın, son sesi aldım. Son ses seviyesi gerçekten yüksek ki zaten arkadaşlar elli milimetre kulaklığında bize sağlamış olduğu bir avantaj bu. Ama maalesef burada bir dezavantaj fark ettim. Ses seviyesini yükselttiğiniz zaman ufacık bir dip ses gelmeye başlıyor. Şu an çok sessiz bir ortamdayım arkadaşlar. O yüzden bunu fark edebiliyorum. Siz ses seviyesini kıstıkça bu dip ses de düşüyor. Yani kulaklıkta çok çok ufak da olsa bir dip ses mevcut. Ses seviyesini yükseltirseniz ve çok sessiz bir ortamda durursanız fark edebileceğiniz bir durum ki zaten arkadaşlar son ses seviyesinde müzik dinleyeceğinizi tahmin etmiyorum. Bakın son ses seviyesinde dinlediğim zaman daha fazla abartmayacağım. Duyduğunuz gibi ses dışarıya çıkıyor ki bu da zaten videonun başında belirttiğim yalıtımla alakalı bir durum. Normal dinleyeceğim ses seviyesine getireyim. Ben bu ses seviyesinde dinliyorum müziği ki oldukça yüksek bir ses seviyesi. Ses geliyor mu dinleyin. Dikkat ettiyseniz son ses seviyesindeki kadar gelmiyor. Hatta belki de hiç gelmiyor. Şimdi özet geçelim arkadaşlar. Bir kere kesinlikle yüz seksen dokuz liralık fiyatı düşündüğüm zaman fiyatının bayağı üstünde bir ses kalitesine sahip bence. Ha eğer yüz seksen dokuz liraya indirimli bir fiyat dersek ve kulaklığın iki yüz lira civarında bir fiyatı olacağını göz önünde bulundurursak yine de bayağı fiyat performans canavarı diyebileceğimiz bir seviyede. Özellikle şu equalizer muhabbeti çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şimdi geliyoruz sesten sonra en önemli ikinci olaya, mikrofon. Hemen Windows'un kendi ses kayıt programına gireceğim. Sesimi hiçbir efekt yapmadan kaydedeceğim. Bu arada Windows'un diyorum, önünde MacBook var diyeceksiniz. Ara sıra yorumlarda böyle geliyor arkadaşlar. Mac'lerde Windows kullanabiliyorsunuz. Ben de videolarda kulaklıkları test ederken oyun testi de yaptığım için mecburen Windows kullanmak zorunda kalıyorum. Malumunuz Mac'te çok fazla oyun bulunmuyor. Şu anda Windows işletim sisteminde kullanıyorum bilgisayarı. Ses kaydını başlattım.
Şu anda sesimi kulaklığın mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Öncesinde bir test kaydı yaptım. Ben de dinledim arkadaşlar. Ve bence mikrofon kalitesi bayağı başarılı ya. Yani bu konuda zaten çok da bir şey söylememe gerek yok. Abartmadığım belli oluyordur. Hani ses konusunda böyle çok başarılı falan dediğim zaman reklam mı aldın falan tarzında yorumlar gelebiliyor. Ama mikrofon kalitesini zaten siz de şu anda duyuyorsunuz. O yüzden içim rahat. Gerçekten başarılı bir mikrofonu var. Mikrofonu konusunda en çok hoşuma giden taraf sesi çok temiz bir şekilde veriyor. Hatta inanmayanlar için görüyor musunuz arkadaşlar? Ses şu anda mikrofonu üzerinden geliyor. Ya bu mikrofonla bence yayıncılık da yapılır, video da çekilir. Ki bu daha efektsiz hali arkadaşlar. Siz biraz daha böyle equalizer ile efektleriyle oynayıp daha güzel de bir hale getirebilirsiniz. Videoya bu mikrofonla mı <laughs> devam etsem acaba? Neyse. Şimdi bizim mikrofona geçelim. Bizim mikrofondayız şu an. Bir şey diyeyim mi bu arada? Benim kulaklığın en çok beğendiğim mikrofon kalitesi oldu arkadaşlar. Gerçekten bayağı başarılı bir mikrofon koymuşlar. Yani ben bu mikrofon kalitesini çoğu yüksek fiyatlı kulaklıklarda bile açıkçası göremiyorum. O zaman yavaş yavaş son yorumlarımıza geçelim. Kulaklık hakkındaki benim görüşlerim oldukça olumlu. Videonun başında söylediğim acaba GamePower'ın yeni fiyat performans kralı mı olacak sözü sanırım geçerli olabilir arkadaşlar. Ki bu kulaklığı fiyat performans kralı yapan özellikleri saymam gerekirse yedi nokta bir olması, elli milimetrelik sürücülerinin olması, aydınlatmasının bulunması, çok kaliteli bir mikrofonun olması ve ekstra olarak detaylı bir kumandasının bulunması. Zaten beklentilerinizi çok yüksek tutmadığınız sürece de memnun edecek bir ses kalitesi var. E daha ne olsun. Umarım bu video yayınladığımda fiyatı da artmamıştır. Açıklamalar kısmına linkini koyacağım. Gidin bir bakın. Siz neler düşünüyorsunuz? Sizin de fikirlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.